Merhaba dostlarım kanalıma hoş geldiniz. Bugün gerçek bir vlog ile karşınızdayım. Biraz arkadaşlarımla buluşacağız. Bugün pazartesi 12 Nisan. <laughs> 12 Nisan'da dışarıya çıkmaya cesaret eden kız da ne bileyim. Anlarsın ya. Ee, neyse. Şimdi birazcık hazırlanıyorum. Makyajımı yaptım. Nasıl? Havalı. Hala gelemediler. Arkadaşlarımı bekliyorum. Bizim eve gelecekler. Çünkü buradan geçmemiz gerekiyor zaten. Onlar da buraya geliyorlar direkt. Buradan birlikte gideceğiz. Geç kalan arkadaşlar edinmeyin. <laughs> Ben de onlardan biriyim ama olsun. Ben yapınca sıkıntı yok. Sonunda geldik ve BİM'den bir sürü şey aldık. <laughs> ve oturduk. Ee, neden gülüyorum?
Gaye utanıyor arkadaşlar.
Gaye niye utanıyorsun?
Niye utanıyorsun?
Şunu şöyle tut abi.
Utanıyor.
Ha tamam.
Gayet küfür etti. Gayet küfür etti.
Evet arkadaşlar. <laughs> Hadi kanka eridi zaten.
Ben açmışım ya.
Şimdi bakın ne yapacağım. Beyza. Beyza ne aldın kanka? Profiterol.
Hı hı.
Hmm, mama. Bu ne diyetteydi?
Gel sen de yap.
Bak.
Çok güzel diyettesin kardeşim.
Kanka ne olacak ya? Her her zaman olmuyor ki.
Kardeşim şu an diyette değilim ki.
Her zaman Nurban'ı böyle sofra mı giy- görüyor?
Ay boş.
Yani.
Oha gayet.
Ben anlamam ki kanka ben. Hiç gurme değilim.
Çok güzel. Çok güzel.
Arkadaşlar ben dondurma gurmesiyim.
Hmm.
Oğlum.
Geçen yediğimizden daha güzel ha.
Şunu düzgün bir yere koyun.
Kanka bazen acı oluyor.
Koyacağım ha.
Abi profiterol isteyene verelim efsane.
Ay, ay, ay,
Nasıl alıyorum ama?
Sadece ben gözüküyorum gel.
Bandır. Kanka.
Korona var ben yaklaşmıyorum kimseye.
Kaşı yıkarım.
Yok kanka manyak mısın? Tamam ya. Dondurma yiyorum.
Kanka çok güzel ama.
Harbiden güzel.
Abi bugün 12 Nisan nasıl biz dışarı çıktık?
Ben de ondan bahsedecektim abi.
Değil mi?
Niye ki?
Görmüşsün sen.
Niye ki?
12 Nisan e, Uluslararası Tecavüz Kadına Ceza- Tecavüz diye böyle bir mizah adı altında topluma baskı yapıyorlar.
Bilmiyorum.
Ki
Ergenler. Kanka bu böyle güzel gider ha.
Ya abicim ne yapıyorsun?
hmm, bence de.
Bak bak. Fuck you bitches.
Ey zamane zamane.
Dondurma her şeye yakışır. Ay.
Bu ne lan?
Dondurma aldıklarına pişmanlar.
Nasıl pişmanlar? Biz mi?
Profiterol yeseydin pişman olurdun.
Şuna bakar mısın?
Niye akmıyor? Lan bunu mikrodalgada kesin ısıtmak gerek kanka.
Yani.
Oğlum profiterol var efsane değil mi kanka? Çok iyi gitti ya.
Anladım amına koyayım.
Reklam yapıyor sanki.
Reklam mı verdiler sana?
Neler ya?
Nasıl kanka profiterol beğendin mi?
Çok güzel değil mi? Kanka çok güzel değil mi? Gayet beğenmedim kanka ben yiyeyim istiyorsan çöpe.
Ben beğendim ama ya.
Kanka çöpe atacaksan ye.
Al alacaksan bu arada.
Yok.
Ben abur cubur yiyorum diyor bana diyette değil misin diyorlar.
Yiyor.
<laughs> Yani kimse kimsenin diyetine karışamaz bence.
Evet abi. Diyette bir- olan bir insan bu kadar kalorili şeyleri yer mi?
Bak yer. Çünkü neden biliyor musun?
Kanka.
Saçını göster.
Bakın.
Çok uzamış lan. Şu renkli kısım altın mı?
Ya, ka- üf, Kanka orayı mor, mora boyayacağım üşeniyorum.
Anlaşıldı bu yazda da şişman gireceğim.
Modum.
Bir şey diyeceğim. Mayıs sonuna abi hadi hepimiz 50 kilo düşüyoruz.
Hayat ümit neşe dolu ömür boyu Doğarken ağladı insan. Hay lay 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 lay. Hay lay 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 lay.
Luti ne oğlum?
Kanka onu nereden?
Kanka Lucy yani.
Hayatımda duymadım Luti.
Tamam o zaman da bir söyleyeyim.
Ne?
Ee, gay yani. Gay demek.
Kanka niye böyle bir yarışma yapıyoruz ki ya? Şarkı açıp eğleniyoruz şimdi.
That's my shit, that's my way. Do it like that and I repeat. My way, that's my shit, that's my way.
Arkadaşlar. Merhaba. Dur bak ne arkadaşlar?
Bread, I'm getting big headed and I like good head. I'm not cheap, baby, and I'm sure not.
Hello brother.
Hello beni şey yapma koşuyorum.
<laughs> Beni şey... Merhaba arkadaşlar.
Aa, merhabalar.
Arkadaşlar biz görüntü konuşuyorduk iki buçuk saattir falan. Sonra ben dedim ki ben koşuya gideceğim artık. Gelir misiniz? Sonra bunlar da geldiler. Çok şaşırdım. Ama yürüyoruz şu an.
Ne yapacağım?
Mola mı verelim?
Biraz şöyle açsak ne olur dedim.
Ha.
Ne molası ya ne molası?
Bir şey diyeceğim. Sporcu, sporcular mola vermez.
Ege Fitness.
Back in business actually always in business.
Benim abim.
Lütfen beni tanıştır. Kanki çok ezik. Çok ezik. <gasps> Ne kadar eziyiz fark ettiniz mi?
Evet ya.
Merhabalar. Ee, orada çok ezik olduğumuzu söylememin sebebi biz bisiklet yolu gibi bir yerden <laughs> yürüyorduk. Ee, ama yani gerçekten herkes sürüyor yani. Ne yapayım? Kurallara bir tek ben <laughs> uymuyorsam ama neyse. Sonra böyle biz de böyle dört kişi olduğumuz için böyle yan yana yürüyorduk ve bisikletle biri geçmeye çalışıyordu ve biz yani etten duvar örmüştük biliniz. Ve çok utandım. Çünkü böyle hiç nefret ettiğim insan tipiyim, tipidir yani ve öyle olmuş olduk. Ve çok eziktik. <laughs> Ondan bahsediyorum yani. Öyle.
Benim.
Hadi dönelim.
Tamam. Hayır şuradan parka gireriz işte.
Abi parktan gitmeyelim ya.
Ya kanka elimde çöp var. İki saattir böyle böyle gidiyorum ya.
Tamam.
Tamam ya.
Ha niye ağladın ki şimdi?
Ağlamam. Ben ağlamam ağlatırım.
Oy abi ne diyorsun be manyak.
Abi parkın içinde mi koşacağız gerçekten?
Kanka ben parktan da koşuyorum hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Ne olabilir ki zaten?
Diğer yandan gidelim.
E zaten ne olabilir ki?
Koşar.
Of evet ya.
Arkadaşlar e, iki tur gittik geldik yarısını koştuk. Yani bir buçuk kilometre koştuk bir buçuk kilometre yürüdük. E, nasılsınız?
Biraz yorgun. Ee, oturalım dedi Beyza Hanım. Bir 20-25 dakika falan oturacağız. Sonra ben muhtemelen devam ederim. Sonra da onlar da gidecekler. Yarın buluşacak mıyız?
Gelmem kanka gelemem. Hello.
Kanka yarın gelemezsen ondan sonraki hafta Ramazan var diyorsun.
Hello motherfucker. Kanka buluştuk işte.
İftar o zaman iftar sofrası kurarız buraya.
Of.
Bir şey değil mi?
Olur lan bana uyar.
Bizim aldığımız
Bana uyar.
Yasak var bir de.
Doğru. Plan iptal.
Buluştuk. Yarın buluştuk buluştuk. Beyza gelemiyorsa biz buluşuruz.
Ne oluyor lan?
Saçım ağaca satacağım.
Beyza gelemiyorsa biz buluşuruz.
Ne başka hafta içi şey yok ki.
Buluşmayın demedim. Ben beni.
Abi domates gibi olmuşum amin.
Ya bana bak de.
Hayır, bulutlu gösteriyordu.
Cuma güneşli.
Sahur yapalım.
He aynen kanka.
Cuma güneşli mi? Bir dakika ben bir bakayım bunlar yalan arkadaşlar. Merhaba dostlarım. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. İyi gidiyor.
Taktım abi dostlarıma ya. Arkadaşlar şimdi bu kızları evine bırakmaya geldim. Zaten 10-15 dakikalık bir yol yani. Ben de yürümüş olayım dedim.
Daha.
Anlarsın ya.
Buradan gidiyor gaya.
Aa görüşürüz.
Gel.
Kanka pazartesi falan diye konuşuruz zaten.
Kanka arışırız ya.
Arasız ya. Bay bay. Beyza şimdi ben seni eve bırakacağım, sen de beni eve bırakacağım biliyorsun değil mi?
Sansür ilk böyle gidiyor.
Ha, ne? Evet çünkü arkadaşlar bu işler böyle. Bir ben bırakacağım, bir o bırakacak. Böylece de eve gidemeyeceğiz. Hayır bak ben şimdi seni bırakacağım, sen beni bırakacaksın. Birebir olacak. O zaman sen geri döneceksin.
O zaman e,
Sadık Hoca'yı görür, görmemiz yok mu ya?
Abi.
Fatkur!
görsek var ya ben Sadık Hoca'yı döverim.
Nasıl? Bu sonu çekmek için sırf ışığa geldim. Nasıl döveceğini anlayamadan video bitmiş. Ee, izlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki buluşmalarımızda, bir sonraki vloglarımda ve bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Abone olmayı unutma. Bye.